Alo.
Bir adamın hakkından gelemedin aptal!
Ne oluyor?
Mustafa'nın işini bitir dedim sana beceriksiz herif! Sen onu elinden kaçırmasaydın bu gelmeyecekti başımıza.
Bir dakika ya. Ne oldu?
Menekşe'yi kaçırdı, belki de öldürdü. Halil çok kötü durumda, mahvoldu.
E istediğiniz bu değil miydi?
Kes sesini, kes, kes! Mustafa'yı bir an önce bul ve işini bitir.
Tamam.
Hep tamam diyorsun, bir şey yaptığın yok. Bul onu. Fare deliğine girse de bul onu. İşte o kadar.
Kadir. İndim. Geldim ben. Ne oldu? Nereye? Tamam. Tamam ben de geliyorum. Çevre yolundan devam edelim.
Tamam.
Ulan Halil. Ulan yalancı herif. Yaktın kızımın başını, yaktın. Bütün bunlar o kendini beğenmiş züppenin yüzünden.
Ya havle ve la kuvvete.
Yok gözümle seviyorum, yok kulağımla seviyorum. Ulan lügat parçalayacağına sahip çıksana it.
Kes, kes, kes derdim bana yetiyor, kes.
Böyle mi koruyacaktı? Böyle mi kollayacaktı? Biz kızı Mustafa'ya kaptırsın diye verdik. İnsan iki günlük karısını bırakıp da gider mi? Belki de öldü şu anda.
Sus! Sus!
Ağzından yel alsın, sus!
Onun yüzünden öldü.
Sus! Sus! Allah'ın cezası sus! Her şeyin, her şeyin başı sensin. Yılanın başı sensin.
Söyle.
Üç kuruş için sardın o belayı başımıza. Dostuna para yedirmek için sattın kızımı.
Söyle.
O adama verdiğin gün öldürdün kızımı. O gün çektin ipini. Kızımın sebebi oldun. Allah senin cezanı versin. Allah cezanı versin.
Söyle. Söyle yapma dur.
Suçu Halil'e atıyor bir de. Hepsi senin suçun.
Hasan! Hasan! Hasan!
Hasan!
Can kurtaran çağır çabuk! Hasan! Hasan ne oldu yavrum? Hasan!
Kaç gündür evde yok. Nereye gittiğini söylemedi. Bir şey bilmiyoruz biz.
Ne yapmış, hırsızlık mı?
Eşini tanıyor musunuz siz?
Yok, bırakıp gitmiş diye biliyorduk. Geçen de kocam dediği bir adam geldi ama sonra görmedik. Beraber gittiler herhalde.
Bu adam mıydı?
Hı hı, evet.
Peki ne zaman geldi?
Polisler gelip aradı ya, ondan bir iki gün sonra.
Bir iz yok, eşyaları almamışlar.
Akrabaları nerede oturuyor biliyor musunuz?
Kızından başka kimsesi yoktu ki. Bir de kocası işte.
Amirim.
Söyle.
Portmantonun arkasında bir kapı bulduk. Küçük bir odaya açılıyor. Arama sırasında orada saklanmış.
Şimdi mi söylüyorsunuz bunu?
Ne oldu? Yok mu burada?
Yok.
Maalesef. Her yerde arıyoruz. Merak etme, bulacağız onu.
Ne zaman? Ne zaman bulacaksın? İş işten geçtikten sonra mı? Kaç ay oldu? Kaç kere kaçırdın elinden? Bu sizin dikkatsizliğiniz yüzünden. İşinizi yapmadınız.
Halil sakin ol.
Sakin mi olayım? Sakin ol deme bana. Sakın deme. Elini kolunu sallaya sallaya gezdi ortalıkta. Bulamadınız, yakalayamadınız. Komiser, bunu bir suçlusu da sensin. Sen de senin adamların. Hepiniz.
Beyefendi kendinize gelin.
Tamam tamam.
Tamam. Kendini benim yerime koy. Öyle konuş.
Halil yapma tamam.
Ya bırak Kadir Allah'ını seversen.
Alalım mı komiserim?
Komşu kadınla eşini götürün. Resmi ifadeleri alınsın.
Hadi gidiyoruz.
Bizimle geliyorsunuz hanımefendi.
Yürü gidiyoruz.
Yoğun bakıma çabuk, kalp krizi geçiriyor.
Acele edelim.
Giremezsiniz. Burada bekleyin lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.